Evet arkadaşlar, Sincan'da e, bir su kaçağı ihbarıyla geldiğimiz daireden yine noktasal su kaçağını bulduk. Su kaçağı e, her zamanki gibi yine bu sıcak su borularında meydana geliyor. Şu anda e, kameramızda gözüküyor. Buraya dağılmış vaziyette gösteriyor. Şu şekilde boru tesisat hat o şekil gidiyor. Kombi çapraz vermişler. Ama dört fayans arasına geliyor. Kamerada da bu şekil yansıyor. Dedektörümüzde ve kamerayla tespitini yaptık. Şimdi kırıp tamirini yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi yine noktasal çok küçük bir cihazla, kamerayla ee, buradan boru yarılmış, sıcak su borusu. Şuradan iki tane borular geçiyor. Bir bez gibi sünger.